Sen de kimsin Alp? Adın nedir?
Sen Ertuğrul Bey'in oğlu musun? Hey maşallah. Babası gibi aslan parçası.
Seni daha evvel hiç görmedim. Adın ne dedim?
Benim adım Sungur Tekin'dir Gündüz Bey'im.
Sungurtekin mi? Yoksa...
He ya. Ben senin emmin Sungur Tekin'im yiğidim. Gel. Aslan parçası. De hele. Hayme'nin enleri de.
Oy nenem, oy nenem.
Destur var mıdır nene?
Gel hele gel. Diyesin hele Gündüz Alp'im.
Bu Ertuğrul gene yaramazlık etmiş Haymana. Ele avuca sığmaz bir delişmen oldu. Ne edeceğiz senin bu oğlunu? Anam. Anam.
Oğlum, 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 oğlum.
Ver elini öpem anam.
Kara yağız yüzlü, kara gözlü oğlum. Seni getiren yollara kurban olayım.
Yüreğimden dağ gibi hasret yükünü kaldırdın. Hoş geldin. Sefa geldin.
Hoş gördük hanım. Hoş gördük. Benim de hasretle yanan kızgın bağrıma göklü sular serpildi.